Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada 1 var, 5 var, 9 var. Bu şekilde devam ediyor. 1, 5, 9, ardından 13 gelecek. 4'er 4'er arttırıyorum. Yani buradaki ifadelerin formatı 1 artı 4K formatında. Şimdi toplamda en fazla 40 tane koltuk varsa ben burada ne yapabilirim? K yerine 9 yazabilirim. K yerine 9 yazarsam en son koltuk numarasının da ne olduğunu bulacağım. Bu durumda arkadaşlar K yerine 9 yazdım. 37 geldi. Tamam, çok güzel. Şimdi buraya baktığımda 4 var, 12 var, 4 var, 8 var, 12 var. Devam ettiğimizde en son koltuk numarasının da ben ne olduğunu biliyorum? 40 olduğunu biliyorum. Şimdi bu da 4'er 4'er arttığı için bundan bir önceki ifadenin de 36 olması lazım. Bundan bir önceki ifadenin de arkadaşlar 4'er 4'er arttığı için burası ne olacaktır? 33 olacaktır. Şimdi bu durumda arkadaşlar arka arkaya iki tane koltuğun numarası acaba 36 olabilir mi? Nasıl olur? Eğer ki arkadaşlar 16 ve 20 ifadeleri şu sıradan seçilirse 36 olabilir. Peki 38 olabilir mi? Eğer ki arkadaşlar ben buradan 4'e bölündüğünde bir kalanını veren 17 ve arkadaşlar bunu 4 arttırıp 21'i seçersem bu ikisinin toplamı 38 de olabilir. Peki 54 ifadesi 4'e bölündüğünde 2 kalanını veriyor. Yani şuradan seçilmeli. Ne olabilir? 25 ve 29. Bakın bu iki ifadenin toplamı da 54 yapar. Bu da oldu. 56 nasıl olacak? Burada arkadaşlar 56 ifadesi nasıl elde edilebilir? 4'ün katı olan 24 ile 28'i toplasam ne yapıyor? 52 yapıyor. Olmadı. 56 4'ün katı. Evet, 4'ün katı. O zaman kesinlikle buradan seçmek durumundayım. Bu durumda arkadaşlar, bu durumda nasıl seçebiliyorum? Seçemiyorum sanki. Evet, seçemiyorum. Ama 68 oluştururum. 68 4'ün katı olduğu için burada arkadaşlar 32 ile 36'yı seçtiğimizde, yani şu sıradan 32 ile 36'yı seçtiğimde 68 oluşacaktır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi Şeyda'nın okumuş olduğu kitap sayısı A, Sibel'in okumuş olduğu kitap sayısı B, Neslihan'ın okumuş olduğu kitap sayısı da C olsun. Şimdi Şeyda ve Sibel'in okumuş olduğu toplam kitap sayısı A artı B'dir ve bu ifadenin 47 olduğunu biliyorum. Şeyda A tane kitap okudu ve bu A ifadesi arkadaşlar Neslihan'ın okumuş olduğu C tane kitaptan 19 fazla. Tamam, peki ben bu durumda A yerine eğer ki burada C artı 19 yazarsam ve bu 19'u karşıya yollarsam C artı B'nin ne olduğunu bulacağım? 28 olduğunu bulacağım. Yani Neslihan ile Sibel'in okumuş olduğu toplam kitap sayısını bulabilirim. Doğru yanıt E seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi 120 mg'lık A ve B ilaçları hastalara verildikten sonra hastaların dolaşım sisteminde bulunan ilaç miktarının zamana göre değişim grafiği verilmiştir. Tamam. Bir hasta bu ilaçların 180 mg'lık tabletlerinden aynı anda birer tane kullanmış. Buna göre hasta ilaçları aynı anda kullandıktan kaç saat sonra dolaşım sisteminde bulunan toplam ilaç miktarı 160 mg olur diye sormakta. Şimdi A ilacının arkadaşlar grafiği incelendiğinde burada azalma miktarının 60 olduğunu görüyorum. Kaç saatte? 6 saatte. Şimdi 6 saatte 60 azaldıysa demek ki saatte ne azalacak? 10 azalacak. Şimdi A ilacından 180 mg'lık bir tablet aldım. 1 saatte 10 mg azalıyorsa T saatte ne yapar? A ilacı bu kadar azalır. Ve bu durumda arkadaşlar T saat sonunda vücudumuzda bulunan A ilacı miktarı bu kadardır. Şimdi geldim B ilacına. Arkadaşlar B ilacından 180 mg'lık aldım. Ve görmüş olduğunuz gibi B ilacı 60 mg azaldığında toplamda 4 saat geçtiyse bu durumda arkadaşlar 4 saatte 60 mg, 1 saatte 15 mg azalacaktır. Ve T saat sonunda vücudumuzda bulunan B ilacı miktarı bu kadar olacaktır. Şimdi T saat sonunda vücudumuzda bulunan A ve B ilaçlarının toplamı ne kadardır? 360 eksi 25T'dir. Ve bu ifadenin de 160'a eşit olması istenmektedir. 160'ı karşıya aldım. 200 ifadesi burada 25T ise iki taraf 25'e bölündüğünde T'nin değeri 8 olarak bulunur. Doğru yanıt B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, Adil öğretmen evinden okuluna arabasıyla sabit hızla 30 dakikada gidebilmekte. Adil Bey hem okula hem de evine eşit uzaklıkta bulunan aynı güzergah üzerindeki benzin istasyonuna uğruyor ve burada 5 dakika kalıyor. Adil Bey'in aynı sürede okula varabilmesi için hızını 20 km bölü saat arttırması gerektiğine göre ev ile okul arası kaç kilometredir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar ev burada, okul burada. Arada bulunan benzin istasyonunun hem eve hem de arkadaşlar okula eşit uzaklıkta olduğunu biliyorum. Buradaki mesafeye x kilometre dersem buradaki mesafenin de x kilometre olması lazım. Şimdi Adil Bey ne yapıyor arkadaşlar? Evden çıkıyor, okula gitmek için toplamda 2x kadar yol aldı. Hızına v diyelim. Tamam. Şimdi bu durumda arkadaşlar bu yolu 1 bölü 2 saatte alıyormuş, değil mi? 1 bölü 2 saatte alıyormuş. Çünkü 30 dakikada alabiliyorsa bu ifade nedir? 1 bölü 2 saattir. Şimdi ne yaptık? Geldik arkadaşlar. Öncelikle evden benzin istasyonuna kadar geldim. Ve arkadaşlar x kadar yolu bu durumda arkadaşlar v kilometre hızla, bakın burayı 2'ye böldüysem burayı da 2'ye böleceğim. Ne yaptım? 1 bölü 4 saatte aldım. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar benzin istasyonunda 5 dakika mola verdim.
Pardon, evet 5 dakika mola verdim. Bu durumda arkadaşlar hemen şunu hesaplamanızı istiyorum. Eğer ki 60 dakika ifadesi 1 saat ise acaba 5 dakika ifadesi kaç saattir? Bunu bulmanızı isteyeceğim. Bu durumda arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapılırsa x ifadesinin değeri ne geldi? 1 bölü 12 saat geldi. Demek ki arkadaşlar Adil Bey burada 1 bölü 12 saat ne yaptı? Mola verdi. Şimdi toplamda arkadaşlar 1 bölü 2 saatte benim bu yolu tamamlamam lazım. Harcadığım yol nedir? Harcadığım zaman nedir? 1 bölü 4 saati evden benzin istasyonuna gelmek için harcadım. 1 bölü 12 saat burada arkadaşlar nerede bekledim? Benzin istasyonunda bekledim. Ve devamında ise arkadaşlar biraz daha zaman harcayacağım. Ve toplamda harcayacağım zamanın ne olması lazım? 1 bölü 4 olması lazım. Çünkü burayı 1 bölü 4 saatte aldıysam burayı da arkadaşlar tamamını da pardon tamamı için ne olması lazım? 1 bölü 2 saat olması lazım. Düzeltiyorum burayı. Çünkü zamanında varması istenmekte. Bu ifadeyi 1 bölü 2'ye eşitleyeceğim. Şimdi şunu 3 ile genişlettim. 3, 4, 4 bölü 12 ne yaptı? 1 bölü 3 yaptı. 1 bölü 3 ile arkadaşlar soru işareti ifadesini topladığımda sonuç 1 bölü 2 olacaksa buradan soru işareti ifadesinin değeri ne geldi? 1 bölü 6 geldi. Evet, çünkü 1 bölü 3 karşıya aldım ve buradan 1 bölü 6 elde ettim. Demek ki arkadaşlar ben şu yolu da ne yapmalıyım bu durumda? 1 bölü 6 saatte almalıyım. Şimdi ben şunu biliyorum. X kadar yolu eğer ki hızımı V kilometreyi 20 kilometre arttırırsam bu durumda 1 bölü 6 saatte alıyormuşum. X'in değeri burada arkadaşlar neydi? X'in değeri V bölü 4'tü. Şimdi şunu kaldıralım. 1 bölü 6'yı içeri dağıttığım zaman burası V bölü 6. Burada arkadaşlar 20 bölü 6 oluştu. Burası da arkadaşlar V bölü 4 oldu. Şu V bölü 6'yı karşıya aldığımda burada oluşan ifade 2V bölü ne olacaktır? Bunu şöyle yapacağım. 6 ile genişleteceğim. Bunu 4 ile genişleteceğim. 2V bölü 24 yani V bölü 12 oldu. Ve bu ifade arkadaşlar 20 bölü 6 ise şunlar gitti, burada 2 kaldı. İçler dışlar çarpımı sonucunda V'nin değeri ne geldi? 40 geldi. Tamam, ev ile okul arası kaç kilometre? Yani 2x'in değeri sorulmakta. V yerine 40 yazarsam 40'ı 2'ye böldüğümde yol 20 gelecektir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir bisikletin özdeş dişlilerden oluşan pedal çarkı ve arka teker çarkı şekildeki gibidir. Tamam. Emin bisikletini sürerken pedalı 5 tur çevirdiğinde, bakın burası arka teker çarkı, burası pedal çarkı. Pedalı 5 kez çevirdiğinde burada arkadaşlar bisiklet 18 metre ilerlemekte. Buna göre arka tekerleğin çevresi nedir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada 14 dişli, burada 42 dişli varsa ben burada şunu söyleyebilirim. Demek ki bu ifadenin yarıçapı 3R ise bu ifadenin yarıçapı R olmalı. Ve bu durumda arkadaşlar pedal çarkının burada arkadaşlar eğer ki 3R yarıçapla 5 defa dönüyorsa bu ifadede R yarıçapla kaç defa dönecektir? 15 defa dönecektir. Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar yarıçapla tur sayısı ters orantılıdır. Bu ikisinin çarpımı 15R yaptığından bu ikisinin çarpımı da 15R yapmalı. Şimdi arka teker 15 tur döndüğünde, 15 tur döndüğünde burada arkadaşlar bisiklet 18 metre ilerlemekte. Acaba bir tur dönseydi kaç metre ilerlerdi? Bunu bulmaya çalışalım. Şimdi burada arkadaşlar 3'e böldüm 5 kaldı. 3'e böldüm 6 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsam 5x ifadesi 6. Buradan da arkadaşlar x eşittir ne geldi? 6 bölü 5 metre geldi. Yalnız bizden kaç santim olduğu istenmekte. Eğer ki 1 metre ifadesi 100 santimse acaba 6 bölü 5 metre ifadesi burada kaç santimdir? Gelin onu bulmaya çalışalım. İçler dışlar çarpımı yaptım. X'in değeri ne geldi? 6 bölü 5 ile 100'ü çarpacağım. Ve şunlar gittiği zaman burası 20. Bu x'in çarpımından ne elde ediyorum? 120 elde ediyorum. Doğru yanıt C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir manavın fiyat listesi ve düzenlediği kampanya aşağıdaki görselde verilmiştir. Elma 3 TL, armut 5 TL, muz 10 TL. Aynı üründen 4 kilo alana 1 kilo bedava. Ahmet 3 meyve türünden de 10'ar kilo alarak kampanyadan yararlanmıştır. Buna göre Ahmet'in aldığı ürünler için kampanyasız fiyata göre kaç TL daha az ödeyecektir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar eğer ki ben bundan 10 kilo alırsam, bundan 10 kilo alırsam ve bundan 10 kilo alırsam kampanyasız fiyatta 100 TL, 50 TL ve 30 TL olmak üzere toplamda 180 TL ücret öderim. Eğer ki arkadaşlar kampanyadan faydalanırsam aynı üründen 4 kilo alana 1 kilo bedava, yani toplamda 5 kilo almış oluyorum. Eğer 8 kilo alsaydım 2 kilo bedava olacaktı. Yani elmanın kilosu 3 TL, ben bundan kampanya dahilinde 8 kilo alırsam 24 TL para ödeyeceğim. 2 kilo da bedava alacağım. Toplam 10 kilo olacak. Şimdi armutun kilosu 5 TL. Bundan 8 kilo alırsam ödeyeceğim fiyat 40 TL'dir. Ve 2 kilo da bedava geleceği için toplamda ne yapar? 10 kilo yapar. Muzun kilosu 10 TL. Eğer ki bundan da 8 kilo alırsam bu durumda arkadaşlar 80 TL vereceğim. Ve bunda da 2 kilo bedava geleceği için toplamda arkadaşlar 10 kilo olacaktır. Burayı toplarsam ne yaptı? 120, 144 yaptı. Bizden bu ikisi arasındaki fark istenmekte. Bu ikisi arasındaki fark 36 olduğundan doğru yanıt A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, aşağıda farklı maddelerden yapılmış kırmızı, mavi ve yeşil renkli süs boncukları verilmiştir. Bu boncukların ağırlıkları sırasıyla K, M ve Y olmak üzere 2K ifadesi 3MY ve bu ifade de 6Y'ye eşittir. Şimdi ne diyor bize? Nergiz bu boncukları ip yardımıyla üst üste getirip tahta blokların orta noktalarına bağlayarak aşağıdaki 3 farklı kapı süsünü yapmıştır. Bu yapıdaki aynı harfle isimlendirilmiş tahta blokların ağırlıkları aynıdır. Tamam.
Nergiz'in yaptığı kapı süslerinden hangileri dengede kalabilir diye sormakta. Şimdi arkadaşlar 6, 3 ve 2 nerede eşitlenir? 6'da eşitlenir. O yüzden ben şu M yerine ne yazabilirim? 2Y yazabilirim. Şu K yerine de 3Y yazabilirim. Yani kırmızı dediğimiz 3Y'ymiş. Mavi dediğimiz 2Y imiş. Ve yeşil dediğimiz arkadaşlar burada Y'ye eşitmiş. Tamam, şimdi hangisinin dengede kalabileceğini bulmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Bakın şu tahta bloğun ağırlığı burada A olan, üzerinde A yazanın ağırlığı toplamda 2x olsun. Burada x var, burada x var. 2'ye bölünmüş çünkü. Tamam. Bu B olanın ağırlığı da toplamda 2z olsun. Burası z, burası z olmuş. Çok güzel. Şimdi kırmızı yerine 3y yazdım. Mavi yerine 2y yazdım. Yeşil yerine y, yeşil yerine y. Mavi yerine 2y yazıyorum. Mavi yerine 2y yazıyorum. Kırmızı yerine 3y yazıyorum. Şimdi şurayı topladığımda 5, 6, 7 yaptı. Burayı topladım 7 yaptı. Z'ler aynı, X'ler aynı. Tamam, çok güzel. Şimdi burası Z, burası Z. Tamam. Mavi yerine 2y yazdım, 2y yazdım, 2y yazdım. Toplamda 6y yaptı. Kırmızı yerine 3y, 3y yazarsam görmüş olduğunuz gibi burası 6y, burası 6y. Tamam, burası Z, burası Z, burası X. Evet, bu dengede gibi duruyor ama burada şöyle bir problem var. Buradaki ağırlıkla, bakın şu kısımdaki ağırlıkla şu kısımdaki ağırlık aynı değil. İsterseniz bakın X'ler gitti, Z'ler gitti, Z'ler gitti. Bunlar birbirini karşıladı. Burada arkadaşlar toplamda 5, 7y, 7y de buradan 14y var. Burada ise arkadaşlar 6y, 6y, 12y var. Bu y'ler tutmadığı için birinci ifade dengede olmayacaktır. Geldim 2'ye. Şimdi arkadaşlar bakın. A olana XX demiştim. Burası X, burası X. B olana ZZ diyeceğim. Burası ZZ olacak. Kırmızıya ne yazıyorum? 3Y yazıyorum. 3Y yazdım. Burası Y, burası Y olacak. Şimdi burada arkadaşlar maviye 2Y yazdım. Kırmızıya 3Y, 3Y yazdığımda bu kısmın dengede olduğunu gördüm. Yani sadece şu kısım için bir denge söz konusu. Tamam ama buraya da bakmam lazım. Şimdi mavi olanlara ne yazıyordum? 2Y, 2Y, 2Y ve 2Y yazdığımda toplamda 8Y yaptı. Mavi olanlara 2Y yazacağım. 2Y yazacağım. Y yazacağım, Y yazacağım, Y yazacağım, Y yazacağım. 8Y, 8Y. Bakın bu kısım da dengede. Tamam, bu kısmın da dengede olduğunu buldum. Şimdi bakın ne oldu? X'ler gitti. Z'ler gitti. Bunlar birbirini karşılıyor. Z'ler gitti. Burada arkadaşlar ne var? 8Y, 8Y daha 16Y var. Burası ne yapar? 8Y, 8Y daha 16Y yapar. Ve bunlar da birbirini karşıladığından ikinci öncülde verilen ifade kesinlikle dengede olmalıdır.
Evet, şimdi geldik buraya. Bakalım. Şimdi burada arkadaşlar C var bir de. Bu C'ye de ne diyelim? KK diyelim. Şu şekilde KK ayırdım. A olanı XX ayırmıştık. Tamam. B olanı ZZ ayırdım. Burası ZZ. Şurası ZZ olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar K, kırmızı yerine ne yazıyorum? 3Y yazıyorum. Mavi yerine 2Y yazıyorum. Mavi 2Y, mavi 2Y, mavi 2Y, yeşil Y, yeşil Y, yeşil Y. Bakalım. Burada arkadaşlar ne var? Toplamda 7Y var. Burası da 7Y yapar. Burada bir problem görünmemekte. Burası arkadaşlar mavi 2Y, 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 6Y. 1Y de burada. Toplam 7Y. Kırmızı yerine 3Y yazıyorum. 3Y yazıyorum. Burasının da Y olması lazım. Burası da toplamda ne yaptı? 7Y yaptı. Evet, burayla ilgili bir problem gelmedi. Şimdi buraya bakacağım. Şimdi burada arkadaşlar ne var? 2Y, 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 2Y var. Toplam 8Y. 3Y, 3Y daha ne yaptı? 14Y yaptı. Burası 3Y, burası 3Y, burası 3Y, burası 3Y. Toplam 12Y. 2Y de buradan. Burası da arkadaşlar ne yaptı? 14Y yaptı. Yani burada da bir denge söz konusu. Şimdi şunu kontrol etmeye çalışacağım. Bakın şu astığımız noktanın sol tarafında kalanlarla astığımız noktanın sağ tarafında kalanlar arasındaki ilişkiye bakacağım. Bakın K'lar gitti. X'ler gitti. X'ler gitti. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane Z var. Burada da 4 tane Z var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada arkadaşlar kaç tane Y var? Burası 7Y, burası 7Y, burası 7Y, burası 7Y. Toplamda burada 28 tane Y var. Buraya baktığımda 14Y, 14Y, toplamda 28Y de burada var. Bunlar da birbirini karşıladığı için demek ki bu ifadenin de dengede olması lazım. Sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf ve Murat bir işi 12 günde. Şimdi Yusuf A günde yapıyor olsun, Murat B günde yapıyor olsun. Yusuf A günde, Enes C günde, Murat B günde, Enes C günde. Şimdi Yusuf birim zamanda bu işin 1 bölü A'sını yaptı. Murat birim zamanda bu işin 1 bölü B'sini yaptı. Ve bu ifade burada 1 bölü 12'ye eşit oldu. Yusuf birim zamanda 1 bölü A'sını, Enes birim zamanda 1 bölü C'sini ve bu ifade arkadaşlar 1 bölü 8'e eşit oldu. Murat birim zamanda 1 bölü B'sini, Enes birim zamanda 1 bölü C'sini yaptı. Ve bu ifade arkadaşlar ne geldi? 1 bölü 6'ya eşit geldi. Şimdi aradığım şey nedir burada? A'nın ne olduğu. Hemen ne yapacağım? Bu ifadeleri alt alta toplayacağım. Ama alt alta toplamadan evvel şunu 2 ile, şunu 3 ile, şunu da 4 ile genişleteceğim. Bu durumda arkadaşlar burada elde ettiğim ifade ne olacak? 5, 9 bölü 24 olacak. 9 bölü 24 burası. Değil mi? 2 buradan, 3 buradan 5, 4 de buradan 9 bölü 24 geldi. Burayı topladığımda da arkadaşlar ne elde ediyorum? 2 parantezinde 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C ifadesini elde ettim. 2'yi karşıya bölüm olarak yollarsam 1 bölü A, 1 bölü B ve 1 bölü C ifadesi arkadaşlar burada 9 bölü 48'dir. Tamam, çok güzel. Şimdi Yusuf kaç günde yapabilir? Yani A'nın ne olduğunu merak ediyorum. Bakın şu ifade yerine burada ne yazabilirim? 1 bölü 6 yazabilirim. Yani burada arkadaşlar 1 bölü A ile 1 bölü 6'yı nereden yazdım? Bakın bu ifade 1 bölü 6'ya eşitti. 1 bölü 6 ile 1 bölü A'yı topladığımda sonuç 9 bölü 48 yapıyorsa şu ifadeyi 8 ile genişletirsem 1 bölü A ile 8 bölü 48 ifadesinin sonucu 9 bölü 48'dir. Bu ifadeyi karşıya alırsam 1 bölü A'nın değeri 1 bölü 48 yapar. Buradan da arkadaşlar A ifadesinin değeri 48 olarak bulunur. Doğru yanıt E seçeneğidir.